Kabul eylesin. Niyetlerimizi de kabul eylesin. E, niyetlerimizin kabulü için sevgili Peygamberimize e, arz ettik durumumuzu. İnşallah sevgili Peygamberimiz hürmetine Rabbim dualarımızı, dileklerimizi kabul eylesin.
Amin.
Beraberce bir el açalım, buyurun. Amin. <clears throat> Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Amin.
Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakki ve ila tariqin müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin.
Amin.
Ve'fu anna ya kerim. Ve'fu anna ya rahim.
Amin.
Veğfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keramike. Ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin.
Amin.
Ya qadiyel hacat ve ya mücibet da'avat. İstecib duaena bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murseline velhamdülillahi rabbil alemin. Ya Rabbi, alemlere rahmet olarak gönderdiğin Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın huzurundayız ya Rabbi. Sen evvelen ziyaretlerimizi kabul eyle ya Rabbi. Ziyaretlerimizden sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, okunmuş olan hatmi şerifler var, çekilmiş olan tesbihatlar var, zikirler var, kelime-i tevhidler var, yasinler, tebarekeler, okunmuş olan bütün duaları, niyazları, niyetlerimizi alarak sana el açıyoruz ya Rabbi. Sen cümlesini dergâh-ı uluhiyetinde ahseni kabul ile makbul eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı evvelen bizzat hace-i kainat, ekmelü tahiyyat, başlarımızın tacı, ruhlarımızın ilacı, İki cihanın güneşi sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek makamına arzu ve arz ve niyaz ediyoruz, şefaatlerini dileniyoruz, mahrum eyleme ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, huzurunda bulunduğumuz sevgili Peygamberimizin şefaatinden bizleri mahrum eyleme ya Rabbi. Huzurunda bulunduğumuz sevgili Peygamberimizin şefaatinden bizleri mahrum eyleme ya Rabbi. Huzurunda bulunduğumuz sevgili Peygamberimizin şefaatinden bizleri mahrum eyleme ya Rabbi. Ya Rabbi, hasıl olan sevabı Adem Aleyhisselam'dan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a kadar her ne kadar peygamberler gelip geçmiş ise bil cümlesinin de ruhlarını arz eyledik, haberdar eyle ya Rabbi. Ve haseten şu anda burada bulunup el açıp amin diyen, senin sevgili peygamberini ziyarete gelmiş olan senin bu güzel kullarının bütün dualarını kabul eyle ya Rabbi. Onların bil cümle bütün geçmişlerine, anneden, babadan, abiden, evlattan, eşten, dosttan, arkadaştan, ahbaptan ne kadar ölmüşleri var ise bil cümlesinin de geçmişlerine ayrı ayrı hediye ediyoruz, haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, sen cümlesinin makamlarını âli, mekanlarını cennet eyle ya Rabbi.
Kabirlerinde ravdatun min riyadil cennet olmasını nasip eyle ya Rabbi. Cennet bahçelerinden bir bahçe eyle ya Rabbi. Gufratun min gufarın niran olmaktan mahfuz ve emin eyle ya Rabbi. Bizler de onların haliyle hallendiğimizde İman ile, Kur'an ile ve kelime-i şehadet ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Ya Rabbi bu kelime-i şehadet ile bizlere de son nefesimizi vermeyi nasip eyle ya Rabbi. Ömrümüzü namazsız bırakma ya Rabbi. Çalışmamızı kazançsız bırakma ya Rabbi. Son nefeste imansız bırakma ya Rabbi. Bizleri sana layık kul, Habib edibine layık ümmet eyle ya Rabbi. Ya Rabbi sevgili Peygamberimizi ziyaret edebildiğimiz gibi senin beytini de ziyaret edebilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Şu an burada bulunan kardeşlerimizin gönüllerinden geçirmiş oldukları hayırlı muratları ver ya Rabbi. Ya Rabbi sevgili Peygamberinin huzurundayız. Ya Rabbi sevgili Peygamberimizin hürmetine, sevgili Peygamberimiz hürmetine dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Gönüllerimizden geçirmiş olduğumuz hayırlı muratlarımızı tez zamanda bizlere nail eyle ya Rabbi. Dertlerimize devalar nasip eyle ya Rabbi. Hastalarımıza şifalar nasip eyle ya Rabbi. Borçlarımıza edalar nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bu güzel kullarınla beraber memleketlerimizden buraya sevgili Peygamberimize arz edilmek üzere selamlar emanet gönderen kardeşlerimiz var. Onların selamlarından da sevgili Peygamberimizi haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi sevgili Peygamber Efendimiz'i ziyaretimizden ayaklarımızı kesme ya Rabbi. Son ziyaretimizi eyleme ya Rabbi. Tekraren tekraren mebrur haçlar ve umreler nasip eyle ya Rabbi. Nesillerimize de nasip eyle ya Rabbi. Nesillerimize Muhammed Mustafa sevgisi nasip eyle ya Rabbi. Nesillerimize Ravza sevgisi nasip eyle ya Rabbi. Nesillerimize Ravza sevgisi nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi her ne kadar hak etmemiş olsak da günahkar kulların olarak elimizi açtık, huzurunda boynumuzu büktük. Elimizi huzurundan indirmezden evvel affedilmedik günahımızı bırakma ya Rabbi. Affedilmedik günahımızı bırakma ya Rabbi. Sevgili Peygamberin Habibi Edib'in Muhammed Mustafa'nın hürmetine affedilmedik günahımızı bırakma ya Rabbi. Kabul edilmedik duamızı bırakma ya Rabbi. Gidermediğin ihtiyacımızı bırakma ya Rabbi. Örtmediğin kusurumuzu bırakma ya Rabbi. Elimizden tut, bizi bize bırakma ya Rabbi. Bizleri senden gayrısına mahcup ve muhtaç eyleme ya Rabbi. Muhtaçlığımızı sadece sana eyle ya Rabbi. Senden gayrısına yalaştırma ya Rabbi. Ya Rabbi merde yük eyleme ya Rabbi bizleri. Ya Rabbi annelerimizden babalarımızdan vefat etmiş olanlarımız var. Onları da ziyaretlerimizden haberdar eyle. Onları sevgili Peygamber Efendimiz'e komşu eyle ya Rabbi. Ya Rabbi ailemizle beraber, çoluk çocuğumuzla beraber ailece Ravza ziyaretlerini nasip eyle ya Rabbi. Kabe-i Muazzama ziyaretlerini nasip eyle ya Rabbi. Sevgili Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam on dört asır ötesinden ferman buyuruyor ya Rabbi. Kardeşlerimi özledim buyurduğunda soruyor sahabi efendilerimiz, ya Resulallah bizler senin kardeşin değil miyiz? Ya Resulallah bizler buradayız işte, senin civarındayız. Sen kardeşlerimi özledim derken kimi kastedersin ya Resulallah? Sevgili Peygamberimiz buyurur ki onlar beni görmeden sevdiler.
Benden asırlar sonra gelecekler ama bana gönülden bağlı olacaklar. Sizler kadar sevecekler bizi. Ya Rabbi, sevgili Peygamberimizin bahsetmiş olduğu günahkar ümmeti el açtı şu an sevgili Peygamberimizin huzurunda sana dualarda bulunuyor. Ya Rabbi, sevgili Peygamberimiz hürmetine kardeşlerim diye hitap ettiği bahtiyarlardan olmayı bizlere de nasip eyle ya Rabbi. Bizlere de nasip eyle ya Rabbi. Bizlere de nasip eyle ya Rabbi. Nesillerimize de nasip eyle ya Rabbi. Ölmüşlerimize de nasip eyle ya Rabbi. Sen dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, hesap gününde فَأَمَّا مَنْ اُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَأَمَّا مَنْ اُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَسَوْفَ يُحَاسَبُ حِسَابًا يَسِيرًا gününde.